Mehmet Gedik Ortaokulu'nun sevgili gençleri merhaba.
Biliyoruz, evde kaldığınız bu 2 aylık süreç çok zor geçti.
Biliyoruz çok sıkıldınız, çok bunaldınız.
Okulunuzu, arkadaşlarınızı, sınıfınızı, sıranızı.
Okulumuzun kapısından girerken merhaba demeyi.
Okuldan ayrılırken birbirinize hoşça kal demeyi.
Boş derslerinize giren nöbetçi öğretmene "Hocam dışarı çıkabilir miyiz?" diye sormayı.
Hocam, sınıfın maçı var, ne olur dışarı çıkalım demeyi.
Teneffüs zili çalınca kantine koşmayı.
Arkadaşlarınızla paylaştığınız bir parça kantin tostunu.
Ders zili çaldığında nöbetçi öğretmenin çaldığı düdük sesini.
Kafasını ya da kolunu azıcık inciten arkadaşınız için "Hocam aşağıdan buz alayım mı?" deyip sınıftan çıkmayı.
Sınıfın en çalışkanı hocam ödev vardı dediğinde ona bakışlarınızı çevirmeyi.
Öğretmenim, sınav kaçıncı ders diye sormayı.
Sınavdan bir gün sonra, hatta aynı gün, hocam sınavları okudunuz mu diye sormayı.
Hocam, hocam top alabilir miyiz demeyi.
Müzik dersinde çılgınlar gibi melodika çalıp şarkı söylemeyi.
Hocam lisede teknoloji tasarım dersi var mı diye sormayı.
Hocam silikon tabancası var mı diye sormayı.
Hocam hangi grup atölyede ama sıra bizdeydi demeyi.
Hocam ders laboratuvarda mı olacak diye sormayı.
Laboratuvarın anahtarını alabilir miyim diye sormayı.
Hocam, sınıf defterini alabilir miyim diye sormayı.
Dersimiz bittiğinde "Hocam görsel ders keşke 2 saat olsaydı" demeyi.
Hocam deftere yazılacak mı diye sormayı.
5. soruya geçmişken hocam ikinci soruyu anlamadım demeyi.
İngilizce öğretmeninize teacher diye seslenip cümleye hocam diye Türkçe devam etmeyi.
İngilizce öğretmenimize hocam biz İngilizce öğreniyoruz ya yabancılar da Türkçe öğreniyor mu diye sormayı.
Törenlerimizi, 19 Mayıs'larımızı.
Gençlik ve spor bayramına yakışır gösterileri, yarışmaları izlemeyi.
Hep birlikte marşlarımızı söylemeyi.
Atamızın kocaman resminin okul duvarını kapladığını görmeyi.
O resme bakarak onurla, gururla İstiklal Marşımızı söylemeyi.
O resme bakarak içiniz titreyerek gençliğin atamıza cevabını okumayı.
Bayraklarımızı coşkuyla sallarken atamıza bir kez daha söz vermeyi özlediniz.
Sevgili gençler, bu zor günler geçecek.
Ve bizler sizleri okulun kapısında özlemle, sevgiyle bekliyor olacağız.
Yine kutlayacağız. 19 Mayıs'ları, 29 Ekim'leri, 23 Nisan'ları.
Gururla atam izindeyiz diye haykıracağız onun resmine, büstüne bakarak.
Şiirlerimizi okuyacağız tüm coşkumuzla.
Sevgili gençler, atamızın gösterdiği hedefe
Hiç durmadan yürüyen Türk gençleri.
Bu vatan atamızdan sizlere emanet.
Gururla yaşayacağımız nice 19 Mayıs'lara.
Mehmet Gedik Ortaokulu'nun sevgili gençleri.
Atamızın açtığı yolda gösterdiği hedefe durmadan yürüyen,
bilimi kendine rehber edinen,
atasının izinden yürüyen sevgili gençlerimiz.
19 Mayıs Atatürk'ü anma Gençlik ve Spor Bayramınız kutlu olsun.
Sizi seviyoruz.
Sizi seviyoruz.
Sizi seviyoruz.
Ve sizinle gurur duyuyoruz.
Bayramınız kutlu olsun.
Sevgili gençlerimiz, bayramınız kutlu olsun.
Mehmet Gedik Ortaokulu'nun sevgili gençleri, 19 Mayıs Atatürk'ü Anma Gençlik ve Spor Bayramı'nın 101. yıl dönümü kutlu olsun. Sevgili gençler, evde kalın, mutlu kalın.